Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ayka ailesinin yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün balkonumuzu gördüğünüz üzere çok pis. Cam balkon taktırdık arkadaşlar. Onu temizleyeceğiz. Yerleri temizleyeceğiz.
Ve yeni dekorasyon eşyalarımızı koyacağız.
Evet, ondan sonra son halini sizinle birlikte görürüz artık. Hadi videoya geçelim.
Hadi geçelim hocam. Şunları. <laughs> Bilemedim ama niye böyle yapar acılar? Aklımda yalanlar. Bu benim hatam.
Ya hemen çıktı zaten bunlar.
Hemen çıkar zaten hayatım. Yeni yapışkanlar.
Sen ne yapıyorsun şu anda, beni mi izliyorsun? Niye?
Sana gerek yok. O sil. İstersen ben onları sileyim.
Ben ne yapacağım?
Aşkım şu yukarıdakini çıkarsaydık.
Bak bekle daha bir dur, boyumun yettiğini bir sileyim ha burada. Konuş videoya da konuş, bir şeyler anlat bakalım.
Kocam.
Videoya videoya bak. Bana değil videoya.
Bu iş sana olsun.
Bütün evin camlarını kim yaptı sanıyorsun?
Bir kere sildim, ilk taşındığımızda ondan sonra hiç silmedim.
Zaten ilk silmek daha şeyliydi. Acı çektiriyordu insana.
Bir de hayatım farkındaysan yedi aydır evdeyiz neredeyse. Yedi aydır bu camları siliyorum ben.
He. Ben de sana diyorum ki bu camları ilk silmek daha şeydi, acı, acımasız diyorum. Ha bunları sen kazıdın çünkü. Kapı aralarına.
Tamam bu kadar.
Tamam sildim işte. Şunu yakınlaştır.
Şunu çıkaramadım, elimde onu çıkaramadım.
Şurada var. Şurada video zaten hızlandıracağım ya. Bu video bir sesli bir video olsun. Tamam.
Şurada da var koca.
Tamam. Onun dışında da var.
Dışlarında yok aşkım.
Hmm.
Adamlar dışlarına takmış.
Ah. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi elini yıkamana gerek yok aşkım, suya sok.
Elimi neyle yıkayacağım ben? Tamam ver.
Tamam, bunlar senin olsun, bunlar benim olsun işte.
Ne sileceğim ben şimdi burada?
Camı.
Tamam, hangisiyle sileceğim önce?
İkisini de eline sildiğim için. Onunla kurula. Cam bezi o.
Bunu kurayım.
Şunları bir açalım da. Camı iki parça yapalım.
Tamam.
Ya bu ters yaptı adam bu. Aşkım açılmıyor.
Ne açmıyor ya?
Açamadım.
Niye oraya gidiyoruz bunu bırakıp ya?
Korkuyorum düşecek diye. Geri mi gitmesi gerekiyor biraz daha?
Açsın işte ya. Al bunu. Ne çıktı?
Aşkım vidası düştü.
Hangi vidası düştü?
Sandalyenin vidası.
Hey Allah, bu da yapacağı işe sıçayım.
Aşkım düşersin ha.
Çok güzel bir var.
Sen onu silerken ben de bir tane kameraya bir sorun çıkar mı?
Yo.
İyi, zaten buraya gidiyorum.
Ya oğlum çok kötü geldi ya.
Evet ya. Bu ne biliyor musun? Hayır.
Ver bakayım şunu artık ya.
Arkana koydum.
Ve ayağıma sıkmasaydım daha iyi olacaktı ama. Ya hep yerine yapıştırmışlar arkadaş. Tamam mı?
Of be, gerçekten koktu ya.
Ne yapıyorlar? Dışarı mı veriyorlar dumanı?
Bu ağır kokar.
Aşkım.
Bez getirsene bir tane.
Aşkım adama bez verdim.
<coughs> Ne?
Adama bedavadan cam bezi
O kadın o. Ne adam?
Kocası
Kulakları da duymuyor, gözleri tek görünüyor. Nasıl
balkona düştü.
Adama dediğim bir şey olmaz, yabancı değil. Kadın
Ben gidip de isteyemem balkona cam bezinin düştü diye.
Bir şey olmaz, isteme.
İstemem zaten, kalsın.
Artık gelme, istemem, hayatım açtı. Geçti. Kapıyı açtı. Peki. Ne yapıyorsun?
Bazı kadın sağlıklar.
Sanki iz kalmış gibi arada ya.
Evet.
Yandan böyle baktığın zaman burada.
Kalmış zaten. Ben düzeltirim onu, sen sil.
Ya bu cam arkaya gidiyor.
Bu benim hatam. Çıkmaz kapıdan
Ver bakayım.
Şunu bir getireyim ayrı.
Tamam, başka?
Şimdi şey yeri silip yıkayacağız, o kadar.
O kadar.
Aha. Bitti.
Tamam, koltuğu.
Şunları da alayım. Aa, dur. Bunun altındaki yapışkanlar çıkacak. Leş gibi olmuşlar. Islansınlar. Ayaklarımız ıslanacak.
Bez bezi.
Bezi de, bezi de al içeri getir. O da lazım değil. Ha, buralar da parmak.
Ben silerim yerleri. Tamam mı?
Yer silinmeyecek zaten ıslanacak.
Şey yapacaksın değil mi? Fırçayla.
Ha.
Tamam, ben yaparım.
Çok pis burası. İki kere yıkayacağız.
Aşkım camları atlatmamaya çalış. İkisini de sildim. Sen orayı yaparken ben de şu camı da sileyim.
Çekeyim mi?
Çek pasta.
Bu nasıl kırıldı ya?
Nesi kırılmış? Ters çekiyorsun.
Ya ne ters çekiyorum ya? Böyle çekiliyor ya.
Ben şöyle
Gider öyle bir tıkanmış ki. O pislikten, orada biriken pislikten.
Evet. O kadar pisti işte burası. Çek Yine mi ya? En sonunda tamamen aşağı indireceksin.
Komple alacağım, kombi gözükecek en sonunda.
<laughs> Aynen.
O olacak yani. Harbiden o olacak. Su dökmüyor muyuz ona?
Ne?
Buraya.
Dökeceğim, dök.
Suyu da sıcak doldurmuş. Bir sıcaklık bırakmasan alt musluğu.
Ay Allah.
Bu suyu niye boş bıraktın burası?
Orayı görmüyor musun pisliği? Çok toz bıraktık be. Camı mı bıraktı acaba?
O terliklerin ardından aldı.
Sabır ya. Hiç güzel olmadı bu ya. Acaba cam hava mı aldı?
Ne?
Cam hava almış olabilir mi? Temiz gözüküyor da. Şurayı bir silsene bunu. Camı aç da kurusun orası. Hepsini açmana gerek yok, tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi temizlik işimiz bitti. Bundan sonra e, yeni aldığımız buraya böyle bir iki kişilik böyle bir oturma sehpası, böyle bir değişik bir şey var. Onu koyacağız. Ondan sonra halımız var. Halımızı koyacağız.
Çiçeklerimiz var.
Çiçeklerimiz vesaire var. Dekorasyonumuz var. Ondan sonra bitireceğiz inşallah. Şimdi hadi dekorasyonumuza geçelim.
Hangi çiçekleri koyacak?
Salondaki çiçekleri oraya taşıyacağım.
Ben farklı şeyleri getireyim.
Şunu neyse sen değil mi?
Bunu buraya göre almışız gerçekten, çok güzel oldu. Şimdi e, masaları şuraya koyacağız değil mi, şu tarafa?
Evet.
O zaman halıyı biraz bu tarafa mı çekeyim?
Hayır.
Böyle mi kalsın?
Böyle kalsın. Ayak kısmı halıya gelsin lan.
Neyse şuraya takalım artık.
Bence biraz oraya kaydıralım onları.
Bunları mı?
Tabii cam açıkken oraya sırtımızı vururuz. Katlandığı zaman camları. Masayı nereye koyacağız?
Ortasına.
Sığacak mı ortası?
Acaba şöyle mesela yan koysak? Sonuçta orayı çok kullanmıyoruz ya.
Nasıl? Neresini?
Şöyle mesela koysak. Şöyle.
Sığmaz oraya.
Sığmaz mı? O zaman şöyle koyalım, yapacak bir şey yok.
Hayır öyle koyma, ver abi. Al.
Ortada mı duracak? Nasıl olur? Ha. Koy yere koy. Ee, ha şuraya takılacak. Aa, onu takmış hepsi oymuş meğerse.
Böyle işte tamam.
Öyle yan koyma. Düz koy şöyle. Sonra şey yaparız. Şimdi.
O zaman şunu şöyle koy.
Evet evet o da doğru. Şey yapalım.
Tamam.
Ee, şimdi onun için birkaç fikrim var. Küçük görüyor.
Ben sığmıyorum ki.
Aç aşkım, rahat otur işte. Değil.
Tamam.
Hmm.
Evet. Çiçekleri getirmedim.
Şimdi onları alalım buradan. Şuraya şuraya. Orada olmaz çünkü cam açılıyor orada. Bunu arkaya, bunu da öne. Şöyle mi olsun?
Evet. Evet. Bitirdik.
Nasıl oldu?
Çok güzel.
Şuraya bir şey, şey, e, hatır benim şeyim var ya.
Kapıyı kapat.
Hani masanın üstüne de serdim. Ondan olur mu?
Da masanın üstü karesinden mi?
İstersen kare yaparız onu. Kesiyoruz o parça.
Böyle iyi yavaş. Daha iyi böyle.
Tamam. Eksik bir şey var mı?
Yok.
Haha.
Hadi videoyu bitirelim.
Videoyu bitirelim ama nasıl bitirelim? Keyif köşemizde. Şey yapalım bence. Yakın çekim çekelim.
Tam çekeceğim işte, videoyu bitirdikten sonra böyle video alacağım oraya.
Ha tamam. O zaman gel şurada oturup poz verelim iki dakika.
Bence orada bitirelim videoyu en iyisi. Boş ver. Şöyle. Hmm, hey Allah'ım ya. Videoda yamuk.
Heh, böyle çok iyi.
Videoda yamuk arkadaş ya.
Şimdi kahve içilir. Kim yapacak?
Sen.
Neyi?
Taş kağıt makas.
Neyi?
Kanalı kim yapacak? Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.